Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız bizdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir değişik bir şey yapayım dedim. Aslında ne zamandan beri de canım istiyordu. Aha yapayım, aha yapayım derken bir türlü fırsatım olmadı. Bugün şey yapacağım arkadaşlar. Bir yalancı pizza diyeyim yani. Yalancı pizza gibi pizza yapacağım. Pizzamız ekmekten oluyor. Normal aslında öbür ekmekten oluyor da. Ekmeği de öbür ekmekten yoktu. Ben de bundan aldım. Şöyle ısıtayım. Biraz dedim Rümeysa'nın canı Rus salatası istiyormuş. Yani Rus salatası dediğimiz işte makarna salatası. Ondan canı istiyormuş. Onu şey yapayım dedim. Şuradan kaşığı da alayım da karıştırmaya. Şöyle salatalığımızı doğradık. Kenara koyduk arkadaşlar. Salatalık derken yani turşuyu. Ondan sonra makarnayı da haşladım. Kenara koydum. Üstüne sarımsağını da rendeledim. Patatesiyle havucunu da şimdi buraya koyduk. Rümeysa doğradı. Ocağa koydu. Onu şey yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar sucuk, sarımsak, domates, yeşil biber var. Karışımımızın içine bu herhalde küçük gelecek gibime geliyor ama dur bakayım neyse. Biraz şöyle yağ akıtacağım. Biber burada bitti mi acaba? Kekik. Rus salatasının da şeyini bezelyesini garnitürü hazır almadım ben. 2 tane yumurta. Bu bunu kap bura biraz dar gelecek gibi arkadaşlar. Ben bir büyük kap alayım. Büyük kapta karıştırayım onu. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şöyle. Sarımsak rendeledim. Yağ. Tuz atmayacağım. Peynirin tuzu yeterli zaten. Şeyler, zeytinler. Bunlar geçenlerde Rümeysa zeytinli poğaça seviyor diye aldıydım. O da aslında nerede var nerede yok diye bilmedim. İnternete yazdım nerede var diye. Baktım genelde internet sitelerinde oluyor. Baktım 3 harflilerde varmış. O gün de Rümeysa'nın arkadaşı ile giderken yolumuzun üstünde vardı 3 harfliler. Onlardan girdik.
Aldık. Yani başka bir şey için girdiydik. Rümeysa arkadaşına hediye alacaktı. Ona hediye getirdi diyordu. Ona hediye alacaktı. Onun için şöyle bakınırken baktım. Aman dedim Rümeysa dedim zeytin dedim. Var dedim. Dönüşte aldık arkadaşlar. Bir tane yeşil aldım. Bir tane de siyah aldım. Bugün bayağı bir 3 harflerde indirim vardı. Şu temizlik havlusu var ya. O bayağı indirimliydi. 33,5'tu. Ama o çok güzel arkadaşlar. Ben de işte eşimle gittim. Sucuk yoktu evde. Sucuk almaya gittik. Bu ya sucuk almaya gittik. İşte bir tane bezelye aldık. Ondan sonra bir tane makarna aldık. Ufak makarnadan. Ondan sonra işte onu da görünce ondan aldım. 2 tane de temizlik havlusundan aldım eşime de böyle. Eşim dedi ki ne ısraf ısraf. Dedim valla bu temizliyor. Ben bir kere deneme amaçlı aldım dedim. Çok güzel, iz de bırakmıyor. Tozları tertemiz ediyor. Zeytinleri de parçaladım arkadaşlar içine. Şimdi köy peyniriyle şeyi karıştırdım arkadaşlar. Kaşar peynire benzer ama kaşar peynir değil. Bunu bizim bir ablamız yapıyor, kaşar peynir gibi eriyor. Her şeyde kullanabilirsiniz. Pizzada, börekte, çörekte, her şeyde. Künefede bile ben kullandım. Çok güzel eridi. 150 idi. En son 170 yapmış işte. En son konuştuğumuzda 170 yaptım dedi. Ben de 2 kilo, 150 iken 2 kilo aldım. O da hastanede karşılaştık. Orada hemşireler, doktorlar hep ondan alıyor. İskenderun'dan getiriyor kendi. Onda ben de hastaneden aşağı doğru iniyordum. Baktım aman kız dön abla dedim, sen ne geziyorsun burada dedim. O da dedi ben de peynir satıyorum dedi. Sen ne geziyorsun dedi. Benden vallahi belim ağrıyordu. Belim ağrıdığı için dedim doktora geldim dedim. O da işte öyle şey yaptık. Orada konuştuk. Ondan sonra 2 kilo dedim bana ver dedim, var mı dedim. İlk önce dedi yetişmez herhalde dedi. Ben bir bak bakayım. Var mı yok mu? Sonra baktı. Dedi yeter. Oradakiler de anam mübarek 5 kilo 5 kilo alıyorlar. Haftaya 170 olacak deyince daha çok almaya başladılar. Kasaları boşaltmıştı. Yani şöyle topak topak işte aynı kaşar peynir gibi. Bunu tuzlu suya koyamıyor. Şey sadece. Ne onun adı? Derin dondurucuda. Baharatlarını da baharatları içinde şöyle karıştıralım. Ekmeklerin üstüne koyup yayalım arkadaşlar.
İyice karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ekmeklerimizi alalım. Ben sos sürmeyeceğim arkadaşlar. Sade yapacağım. Şöyle elimle yerleştireceğim üstüne. Krem sür, krem. Krem sür diyorum, sürmüyorsunuz. Mustafa doktora gidelim oğlum, yok. Mustafa onu yapak, yok. Bunu yapak, yok. Ondan sonra oram buram ağrıyor. Ayağının altı şişmiş, o da patlamış ayakta durmaktan. Ah ah, yalvardım yalvardım. Oku dedim, kurban olayım oku dedim. Sen ezilirsin dedim, oku dedim. Dinlemedi beni. Ha şimdi. Şimdi gene okusa imkan var elinde ama işte. Dinlemiyorlar. Dinlemiyorlar, laf dinlemiyorlar. Sanki biz kendileri için çabalıyoruz. Adam bir yandan, ben bir yandan, aman okudak edek tutak diye. Okuma iki oğlan okumadı anam. Kız okuyacak. O kız da içinde var zaten. Okusun. Okusun, kızın arkasındayım. Bunlar da okusaydı bunların da arkasındaydım ama bunlar okumadılar. Aslında böyle değildi arkadaşlar. Peynir işte, domates, yumurta. Başka ne vardı? Başka bir şey yoktu. Peynir, domates, yumurta işte. Bir de içine işte sucuk gene böyle koyabilirsin. İsteğe bağlı. Bizim bir ablamız var. O işte sabah kahvaltısına beni çağırmıştı. O zaman tabii YouTube kanalım yoktu benim daha. Bu YouTube mutup işini bilmiyorduk. Beni kahvaltıya çağırmıştı. O zaman dostluk vardı ya. Şimdi dostluk mu kaldı? Kahvaltıya çağırdı. Ondan sonra işte vardım, baktım ki ne hazırlamış kendi zaten. O erken kalkıyordu, kocası işe giderken kalkıyordu. Kocası da rahmetli oldu, eşimin sevdiği arkadaşıydı. Rahmetli oldu. Bir evde biri şey yapınca zaten bir kopukluk olunca herkes birbirinden kopuyor.
O da eşi öldükten sonra şey oldu işte. O böyle şey yapmış, hazırlamış, vardım. Dedi hadi dedi hemen dedi ellerinizi yıkayın masaya geçin. Vardık işte, çay demlemiş, her şeyi hazırlamış. O zaman Rümeysa daha ufaktı, Abdullah yoktu. Vardık, hazırladı, yedik. Elinizi artı. Onu öyle yedik. O şeyin ekmeğinin üstüne yaptı. Somun ekmeğinin üstüne yaptı. Ama çok güzel olmuştu gerçekten. Çok beğenmiştim o zaman. Hatta ben de ondan sonra yaptım. Böyle arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Bunu şimdi ısıttığım fırına atıyorum. Yağlı kağıda koydum usulsüz. Eğer şey olursa bir tepsi daha çıkarsa bir tepsi daha yaparım. Yanına da Rus salatası. Rümeysa çok seviyor Rus salatasını. Rus salatası işte. Hatta ben bir kere Rus salatası demiştim. Şu Rus salatası değil, makarna salatası, artık şu şeyini bırak demişti. Biri bana cahilce davranıyorum demişti. Cahilce davranmıyorum. Öyle adı işte, adı üstünde ona Rus ha, sadece makarnası var. Rus salatası diyorlar işte. Başka ne diyeceğiz? Rümeysa aslında bunu bilmiyordu fazla. Bir yere gittik. Bir toplantı vardı. Oraya gittik. O toplantıya gittiğimiz yerde kadın poğaçayla bunu yapmış. Salatayı yapmış. Yani bu Rus salatasını yapmış. Ondan sonra kadın çıkarttı, şeylere koydu. Tabakla kaselere şey yapmış işte, tabaklara poğaça koymuş. Patates salatası yapmış bir de ayrıyeten. Ondan sonra Rümeysa'nın çok hoşuna gitti. Anne ne? İşte biz de yapak mı? Biz de yapak mı? Tamam yapak. Yaptık öyle. Öyle öyle alıştı işte.
Daha işteyim ben, gelmedim. Daha işteyim, daha gelmedim. Daha mesai yaptım bugün, mesai hadi.
Kime Mustafa?
Anne.
Ne?
Nazlı çağırıyor. Sen de söyle 2 dakika hesaba gitsinler. Fırında kimse yok.
Evet arkadaşlar, bu da şey oldu. Yetti. Bir şuradaki şeye de yeter herhalde bundan, çünkü doymazlar bizimkiler şimdi. Aparat olduğu için. Öbürü çıksın. Öbürünü de şey yapayım arkadaşlar. Ne onun adı? Yerleştireyim. Şimdi gelelim salatamızı yapmaya. Bunun malzemesi kaynadı mı iyice acaba? Of. Ayağıma da cam mı battı? Ne yaptı o gün Abdullah, kase kırıktı. Şey yaptım ama parmağım ayağımın altına battıydı, onu çıkarttım ama şimdi bu sefer de bu parmağımın altı ağrıyor. Cam kırıntısı bir yerde mi kaldı? Ne süpürdüm ama ne kadar süpürsem de yine de şey oluyor. Turşusunu da ben evden yaptım. Evden turşu koydum.
Bezelyesi fazla olunca ben fazla sevmiyorum da. Bunu da bir süzeyim arkadaşlar. Getireyim. Biraz soğusun arkadaşlar. O. Yavaş yavaş. Şöyle şunu da atayım fırınıma. Bunlar pişsin arkadaşlar. Rus salatasını hazırlayalım. Şuraya bir sileyim. Öbürü de eğer şey olursa öbürünü de yapayım. Hazırlayayım. Rus salatasını da garnitürler biraz soğusun. Soğuduktan sonra malzemelerin içine karıştırayım. Yoğurdunu dökeyim arkadaşlar. Ayaklarımın altı ağrıyor çok kötü. Bugün mesela kuaföre götürdüm getirdim. Saçımı kestireceğim diye tutturdu. Kızım etme tutma dediysem yok dedi. İlle gittik saçını kestirdik geldik. Biraz uzamıştı. O uzadığı zaman rahatsız oluyor. Önceden uzun saçı çok seviyordu ama sonradan sonra mı herhalde biraz okulun şeyinden de stresinden de şeyinden de hafiflemek istedi herhalde. Bir de kafasında ufak ufak yaralar çıkmış. Onun için gittik kuaföre, onu kestirdik geldik. Hemen hemen bir saatimizi aldı o gidip gelmek. Ondan sonra işte ben dolabı sildim, buzdolabını sildim, yerleştirdim ne derken ha bu saat oldu arkadaşlar. Hepsini hazırlayalım, tekrar görüşelim. Arkadaşlar benim canım çok istedi. Geri soğan salatası yaptım biraz. Az yaptım bu sefer. Şu tabaklarla beraber. Pizzalarımızı yakından göster Mustafa, pizzalarımızı. Yalancı pizza.
Maşallah Rus salatası da arkadaşlar şeydi, ne onun adı? Makarnası azdı. Şeyi azdı. Garnitürleri koyunca çoğaldı.
Garnitür ne?
Şey patates, havuç. Evden yaptık onları. Evet arkadaşlar, pizzamız, soğan salatamız. Bunu da sabah közlettirdiydim. Şunlar tatlı Rümeysa'ya. Şunlar da acı bize. Bunlar bize arkadaşlar. Rus salatası, soğan salatası, pizza arkadaşlar. Bugünlük menümüz böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.